Anüitelerde gelecek değer hesaplama örnek soru 3. Bu videomuzda anüitelerde gelecek değer hesaplama konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım, telaffuzlara çok takılmayın. A self-employed person has a retirement plan. If deposit of 7500 dolar are made each year into an account paying %8 compounded annually, how much will be in the account after 20 years? Şimdi kendi kendine işveren bir kişi varmış. Bunun bir emeklilik planı var. Plan ne? Her sene 7500 doları bir hesaba yatıracak. Fakat bu hesapta bize %8, burada bu faiz oranının yıllık mı aylık mı ne olduğu söylenmediği zaman bunu yıllık kabul ediyoruz. Bize %8 yıllık faiz oranı veriyor. Tabii ki bileşik faiz. Yıllık faiz oranı ve compounded annually, yani yıllık bileşik faize tabi tutuyoruz. Her sene sonunda 7500'ü yatırıyoruz. Ondan sonraki süreçte yıllık bileşik faiz uygulanıyor. Yani bir sonraki sene tekrar gidip 7500 yatıracağız. Ama o sene içinde bizim faizimiz gelecek. Yatırdığımız yeni para, eski para hepsi toplanacak. O faizden de para kazanarak devam edeceğiz. How much will be in the account after 20 years demiş. 20 yıl sonra bu hesapta ne kadar para olur diye sormuş. Tam olarak bir future value sorusu. Formülümüzü yazalım. Future value eşittir PMT periyodik eşit taksitlerimiz çarpı 1 artı i üzeri n eksi 1 bölü i. Şimdi eşit taksit ödemelerinin 7500 dolar olduğunu biliyoruz. Her yıl yapacağız bunu. PMT 7500 dolar. Bizim R'miz burada. Yıllık faiz oranımız %8, yani 10 ondalık yazarsak 0.08. İ'yi hesaplamaya gelelim. I R bölü M'dir. R'miz 0.08 zaten. M bir yıldaki periyot sayısı. Bir yıldaki ödeme sayısı yani. Ama biz zaten yılda bir defa ödeme yapıyoruz. Yani zaten burada compounded annually. Yani yıllık bileşik faiz ödüyoruz. Yılda bir periyodumuz var. M1. 0.08. Peki N'miz ne? N toplam bu sürenin tamamında kaç tane ödeme yapacağımız. Yani kaç tane periyot oldu? 20 yılda her yıl ödeme yapacaksak 20 tane ödememiz vardır. 20 defa bileşik faiz periyodu işleyecek bu işe.
Aradığımızda future value, 20 sene sonraki parayı arıyoruz. Şimdi yerleştirmeye başlayalım formülde yerlerine. Future value eşittir 7500 çarpı 1 artı i'yi ne bulmuştuk biz? 0.08 üzeri n'imiz 20 tane bu işlem gerçekleşecek. Eksi 1 bölü 0.08. Bu hesaplamayı önce şuradaki üslüyü yapacağız. 1'i çıkartacağız. Buna böleceğiz. Çıkanı bununla çarpacağız. 1.08 olur o içeriği topladığımızda. Üzeri 20 eksi 1 bölü 0.08 çarpı 7500. 343.214 dolar 73 sent. Bu kadar bir yaklaşık değer hesaplamış oluyoruz. Elde ediyor gelecekte. Hadi şunu da şuraya yuvarlayalım. 343.215 dolar. Mantıklı mı bu? Bir düşünelim. 7500 yatırıyoruz. 20 sene zaten 7500 yatırdığımızda 150.000 zaten oradan yatırırız. Bu faiz de zaten onu iki katından daha fazlaya getirir. Tamam. Herhangi bir mantıksızlık gözükmüyor. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.